Baki neler yapıyorsun anlat bakalım.
Ben işte maça geldim. Maçı seyrediyorum.
Başka neler yapıyorsun?
Amigoluk yapıyorum.
Amigoluk nerede yapıyorsun?
Burada.
19 Mayıs'ta.
Evet.
Para kazanabiliyor musun?
Para kazanıyorum. Allah razı olsun.
Veriyorlar değil mi?
Evet.
Yemeğini de veriyorlar.
Evet. Çok şükür.
Sen nerelisin?
Ben Sivaslıyım. Divriği.
Divriğilisin.
Evet.
Divriğinin maçlarına gidiyor musun?
Gidiyorum.
Vallahi mi?
Orada yemin ederim bak gidiyorum.
Para da kazanıyorsun orada.
Evet. En çok orada para kazanıyorum. Divriği'de bir çeliğin maçına gidiyorum. En çok orada para kazanıyorum.
Hı hı.
Orada bir Halit diye bir abim var. O en çok o veriyor.
İyi iyi. Peki uzun oyna Kemal mi daha çok kazanıyor, sen mi daha çok kazanıyorsun?
Ben daha çok kazanıyorum.
Sen seviyor musun uzun oyna Kemal'i?
Evet. Ama yok sevmiyorum.
Niye?
Çok gıcık geliyorum ona.
Niye?
İşte.
O seni seviyormuş ama.
O beni seviyor ama ben onu sevmiyorum.
Çok bağırıyor değil mi?
Evet.
Bu kim?
Arkadaşım.
Mustafa mı?
Evet.
Sen ne yapıyorsun Mustafa?
Ne yapayım abi?
Sen de buradasın.
Hı hı.
Para kazanıyorsun. Nerelisin sen?
Ben mi?
Evet.
Kayseri.
Kayserili.
Evet.
Arkadaş mısınız?
Yok.
Değil.
Bunun evi ayrı, benim evim ayrı.
Ha.
Ben şeyde oturuyorum, Demirli Bahçe'de oturuyorum.
Demirli Bahçe'de. Maçlara geliyor musun?
Efendim?
Maçlara geliyor musun?
Maçlara mı?
Ha.
Her sabah geliyorum abi. Severim de sen varsın.
Divriği Demirçelik'in amigosu Baki.
Evet.
Divriğlilere söyleyeceğim bir şey var mı?
Selamımı söylüyorum. Oradan sen Divriği'ye gidersen orada bir Halit diye bir abim var.
Hı hı.
Orada selamımı söyle, bana bir forma göndersin.
Tamam.
Divriği'de bir formasını.
O zaman son kez bağır. TKİ diye.
TKİ! TKİ!
İstatistik diye bağır.
İstatistik!
<laughs>